Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuna alemden gizli para yatıracağız. Yani gerçekten ben de çok korkuyorum açıkçası. Ama gerçekten çok ucuz olacak çünkü birinci seri bu arkadaşlar. Yani siz like attıkça seri gelecek ve para da artacak arkadaşlar. Yani şu anlık söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Şimdi mağazaya girelim. Burada Alice Harikalar Diyarı güncellemesi gelmiş. Harika. <gasps> Arkadaşlar şık erkek ve şık kadın kıyafeti geri dönmüş. Ben biraz oyalanacağım. Bir bakın mağazaya neler gelmiş. Yani ben bunu çok istiyordum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Her neyse. Şimdi ben ne alsam diye düşüneceğim. Gerçekten çok güzel şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar pet almaya karar verdim. Ben pet alacağım. Şimdi bakalım bir hemen petlere. Yani bir yine de göz atalım. Bakalım bir neler gelmiş. Ben artık karar vermiyorum. Boş bakacağım şimdi. Evet arkadaşlar karar verdim, artık ayıcık alacağım. Fazla bakındık çünkü. Şimdi hemen alacağım. Bakın zaten hepsi yani burada. Takas yapmak isteyen olursa alırız. Oha! Onaylandı. Ve geldi arkadaşlar. Aldım. Oha! Hemen bakalım be.
Vay. Yani arkadaşlar bir de benim bunu kuluçkaya yatırmam lazım ama 2 elmasmış. Bunu bir alalım ilk önce. Aldık. Bakalım. Altın tavşan çıktı. Şimdi arkadaşlar bunun için elmas harcamayacağım. O yüzden yarın açacağım. Ve takas için kullanacağım arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Öptüm.